İmplant tedavisi eksik dişlerin yerine e, yenilerinin yapılmasına yardımcı olan, son teknoloji olan, diş hekimliğinde son teknoloji olan tedavi yöntemidir. E, İmplantın avantajları nelerdir? Birincisi şöyle düşünelim. Tek diş eksikliğinde eğer e, buraya bir protez yapılacaksa öncelikle öndeki ve arkadaki dişlerin klasik yöntemde öyledir. Öndeki ve arkadaki dişlerin kesilip küçültülüp daha sonrasında üzerine bir kaplama yapılması ya da bir köprü yapılması yöntemiyle eksik diş tamamlanabilir. Ancak bu yöntemde öndeki ve arkadaki dişlerin mine tabakaları neredeyse tamamen ortadan kaldırılmaktadır ki bildiğimiz gibi mine tabakası dişi koruyan en e, önemli maddedir. Dolayısıyla da ilk etapta belki çok bir problem yaratmaz bize ama on sene on beş senelik köprü kullanımından sonra köprülerin değiştirilmesi gerekir ve bu köprüler çıkarıldıktan sonra maalesef ki o bizim yaptığımız köprüler dişi mine tabakası kadar güzel koruyamamaktadır ve kalan dişlerde daha sonrasında çürükler, kırılmalar gerçekleşebilir. İmplantta ise bunların hepsini bertaraf etmiş oluyoruz. Çünkü öndeki ve arkadaki dişlere kesinlikle dokunulmadan sadece kemik içine yerleştirilen küçük bir vida ve üzerinde bekleme süresini gerçekleştirdikten sonra üzerine yapılacak bir porselen kaplamayla öndeki ve arkadaki dişlere dokunma, dokunulmamaktadır. Dolayısıyla da implant tedavisi her zaman daha konservatif, daha koruyucu bir tedavidir.